Merhabalar, ben Remax İnce ekibinden gayrimenkul danışmanı Neslin Kaya. Bugün Maltepe Çınar Mahallesi'ndeyiz. Burası İdealtepe ve Çınar Mahallesi'nin kesiştiği noktada. Deniz manzaralı, önü kapanmaz, ara kat, balkonlu, iki artı bir, seksen metrekare kullanım alanına sahip, ayrı mutfaklı ve en önemlisi ses yalıtımı yapılmış bir dairedeyiz. Birçok dairede ses yalıtımı olmuyor. Genellikle ısı yalıtımı yapılıyor ama ses yalıtımı birçok dairede olmayabiliyor. Ve bir önemli nokta daha, bu daire eğer ilk alacağınız daire ise, yani ilk konutunuzu alıyorsanız yüzde seksene kadar kredi imkanı sağlıyor. Dairenin gösterimi ve detayları için bana ulaşabilirsiniz. Elinizi çabuk tutun diyorum.
One, two, three, let's go. Sexy.